Hava ve çevre koşulları yaşadığımız dünyayı durmaksızın etkiler. Güneşin neden sıcak olduğunu merak ettin mi? Kasırga ve hortumlara neler sebep olur? Peki ya bir volkanın içinde ne vardır ya da bulutlar neden havada durur? Tüm bunların ve daha fazlasının cevabını Ne Neden Nerede'nin hava ve çevre bölümünde bulabilirsin. Geri dönüşüm nedir? Her gün attığın çöplere ne olduğunu merak ettin mi hiç? Her evden yılda bir kamyon dolusu çöp çıktığını biliyor muydun? Her yıl İngiltere'de evlerden 29.1 milyon ton atık çıkıyor. Bu 5 milyon Afrikalı filin ağırlığına eşit. Geri dönüşüm, artık kullanmadığımız ürünler içinden bazı materyallerin ayrıştırılıp tekrar kullanılacak hale getirilmesi işlemidir. Örneğin Amerika'daki alüminyum kutuların çoğu geri dönüştürülmüş alüminyumdan yapılır. Kola kutusuyla işin bittiğinde onu diğer çöplerle atmak yerine özel olarak bu iş için ayrılmış bir çöpe atarsan geri dönüştürülüp tekrar kullanılmasını sağlayabilirsin. Peki sence neden geri dönüşüm yapmalıyız? Cevabı çok basit. Çünkü geri dönüşüm bize parada, enerjide ve dünya kaynaklarını kullanmada tasarruf sağlar. Daha az enerji kullanıldığında fabrikaların yarattığı hava kirliliği de azalır. Herkes geri dönüşüm yapabilir. Sen evde ve okulda geri dönüşüm yaparken, ailen de iş yerinde yaparak çalıştıkları şirketlerin de geri dönüşüm yapmasını sağlar. Yapman gereken tek şey, geri dönüşüm yapmak istediğin materyalleri diğer çöplerden ayırmaktır. Geri dönüşüme uygun atıklar farklı çöp kamyonlarıyla toplanıp işlendikten sonra yeni ürünler üreten şirketlere satılır. Hangi materyaller geri dönüşüme uygundur? Alüminyum ve çelik, teneke kutular, karton, cam, gazete ve plastik şişeler. Güneş ışığı neden sıcaktır? Sıcak bir günde ne yapmayı seversin? Sahile gitmek, dondurma yemek. Güneş açtığında dışarıda olmak her zaman keyiflidir. Peki güneş ışığının neden sıcak olduğunu biliyor musun? Aslında bilim insanları ona farklı bir isim veriyor. Işıma.
Işımanın iki türü vardır: ışık ve sıcaklık. Işık ve sıcaklık güneşten aynı zamanda gelir. Işığı görür, sıcaklığı hissederiz ve güneş ışığı da bu yüzden sıcaktır. Güneşten gelen ve bizim görmediğimiz başka bir ışıma da ultraviyole ışığıdır. Güneşte yanmamızı sağlayan odur ve onun yüzünden güneş tutulması sırasında güneşe bakamayız. Güneşin altında çok uzun süre kalmamaya dikkat etmeliyiz. Çünkü cildimizi yakabilir. Güneş koruyucu, tişört ve şapka kullanmak faydalı olabilir. Güneş bir gün soğuyabilir mi? Muhtemelen. Ancak bunun olmasına milyarlarca yıl var. Güneş enerjisi nasıl çalışır? Güneş muhteşemdir. O olmasa ne biz var olabilirdik ne de dünyada hayat olurdu. Güneş aklımıza gelebilecek her şeyden büyüktür ve güneşin merkezindeki enerjinin yüzeye gelmesi milyonlarca yıl sürer. Sonrasında 149 milyon kilometrelik mesafeden dünyaya ulaşması ise yalnızca 8 dakika. Güneşin bir saniyede verdiği enerji, zamanın başlangıcından bu yana insanın harcadığından daha fazladır. Ama hepsi bu değil. Bitkiler besinlerini güneşten elde eder. Sonra hayvanlar da bu bitkileri yerler. Biz de onları. Tabii vejetaryen değilsek. Güneş olmadan bitkiler beslenemez ve oksijen üretemezlerdi. Bu durumda da insan ve hayvanlar nefes alamazlardı. Güneş aynı zamanda dünyanın ısı ihtiyacını da karşılar. O olmadan gezegenimizde dondurucu bir soğuk olurdu. Yani güneş enerjisi dediğimiz zaman güneşten gelen ışık ya da sıcaklık enerjisini kastediyoruz. Aslında farkında bile olmadan birçok farklı şekilde güneş enerjisinden faydalanırız. Güneşli bir günde plajda uzanmanı sağlayan nedir? Güneş enerjisi. Bitkilerin büyümesini ne sağlar? Yağmur ve güneş enerjisi. Bu liste uzar gider. Güneş enerjisi 5 milyar yıldır, yani güneşin var olduğu günden beri var. İnsanlarsa binlerce yıldır bu enerjiden faydalanıyorlar. Peki ilk güneş enerjisi paneli ne zaman icat edildi? 1954'te bir grup Amerikalı bilim insanı güneşten gelen enerjiyi depolayabilmek için plastiğin bir benzeri olan birkaç silikon parçayı bir araya getirdiler. Güneş panelin üzerinde ışıldamadığı zamanlarda elektrik akımı da sonlanır. Peki eğer geceleri kitap okuyabilmek ya da televizyon seyredebilmek istiyorsan ne yapmalısın? El fenerini ne çalıştırır? Evet, pil.
İşte güneş panellerinde de yapılan budur. Pille çalışırlar. Bu piller oldukça büyük ve ağırdır ve tıpkı araba aküleri gibi dikdörtgen kutular şeklindedirler. Güneş ışıldadığı sırada alınan enerji panele bağlı bulunan pilde depolanır. Böylece geceleri ya da güneş bulutların arkasındayken güneş enerjisinden faydalanabiliriz. Bazı hesap makinelerinin üzerinde de küçük güneş enerjisi panelleri vardır. Aletin hemen üzerinde bulunurlar. Bazı evlerin çatısında veya önündeki direklerde de bu panelleri görmüşsündür. Güneş panellerini görmüş olabileceğin başka nereler vardır sence? Belki de onu kullanmak için sen yepyeni bir alan keşfedebilirsin. Buzdağları nerede bulunur? Sıcak bir günde belki de içeceğine bir parça buz atmışsındır. İşte buzdağları da tıpkı onun gibi suda yüzen buz parçalarıdır. Buzdağları dünyanın en soğuk bölgelerinde bulunur. Kuzey ve Güney kutbunda kara ve deniz buzlarla kaplıdır. Bazılarının derinlikleri ise 300 metreyi bulabilir. Buzul kelimesini duymuş muydun? Buzul ile buzdağı arasındaki farka gelince, buzullar karada olur. Buzdağları ise onlardan kopmuş ancak denizde yüzen buz parçalarıdır. Alaska'daki Kutup Okyanusu'nda buzdağları açık denizlerde yüzerler. Bu sular bir zamanlar tamamen donmuş haldeydi. Maalesef küresel ısınma, ki bundan ileride bahsedeceğiz, buzların erimesine neden olmakta. Son dönemde küresel ısınmayı araştıran bilim insanları buzun altında yaşayan yüzlerce hayvan keşfettiler. Bunların çoğu daha önceden hiç görülmemişti bile. Normalde böylesi soğuk sularda rastlanmayan bu tuhaf deniz anası ve diğer garip yaratıklara bir bak. Bilim insanları şu gördüğüne Dumbo adını taktılar. Hani şu çizgi filmdeki meşhur fil gibi. Çünkü onun da başının iki yanında kocaman kanatlar var. Buzdağlarının sıcak sulara girmesi halinde bir haftadan kısa zamanda eriyip gideceğini biliyor muydun? Küresel ısınma nedir? Küresel ısınma haberlerini her yerde rastlıyorsundur. Çok büyük bir sorun gibi görünebilir ama bunu durdurmak için yapabileceğin birçok şey var. Küresel ısınma, dünyada iklimlerin değişmesine neden olan sıcaklık artışına verilen ad.
Daha sıcak bir dünya, yağışların değişmesine, deniz seviyelerinin artmasına ve bu nedenle bitki, hayvan ve insanların yaşam alanlarının etkilenmesine yol açabilir. Tüm bunlar gezegenimiz için çok büyük değişimler demek. Bilim insanlarının iklim değişikliklerinden bahsederken asıl altını çizmek istedikleri insanların buna katkıları. Fazla elektrik kullanımı, kirlilik ve enerji kaynaklarının israfı. Bu sergide hava koşulları ve iklimlerin ne kadar hassas bir dengede olduğu ve bunu korumak için neler yapabileceğimiz anlatılıyor.
Stop using cars too much.
Bu kadar çok araba kullanmayı bırakıp işe yürünebilir. Bisiklete falan da binebilirsiniz. Arabayı almak yerine toplu taşımayı da tercih edebiliriz.
Driving cars too much and using transport.
Küresel ısınmayı durdurmak için neler yapabiliriz? İşin bittiğinde ışıkları, televizyonu ve bilgisayarı kapatabilirsin. Ağaç dikmeyi ve geri dönüşüm yapmayı da unutma. Şimdi volkan nedir ve bulutlar neden uçar? Volkan nedir? Volkan kelimesini duymuş, hatta onu televizyonda görmüşsündür. Volkan deyince akla ilk gelen huni şeklinde bir dağ ve tepesinden fışkıran turuncu renkli lavlardır. Volkanlar aslında içinde dibine doğru, yani yer altında erimiş kayaların olduğu bir havuz olan dağlardır. Basınç arttığında patlamalar gerçekleşir. Patlamalar fışkırmayı tetikleyebilir. Kaynayan lavlar dağın tepesinden püskürüp heyelan ya da taşmalara sebep olabilir. Volkanik patlamalar koca ormanları yakabilir, deprem, tsunami ve kaya püskürmelerini tetikleyebilir. Oldukça güçlü değil mi? Volkanik dağların çoğu dünyanın iki bölgesinde yer alır. Ancak dünyada 500'den fazla aktif volkanik dağ bulunmaktadır. Volkanik dağların tepesinde ağızlar, delikler ve kraterler vardır. Volkan patladığında dağın tepesinden lav, kül, toz ve sıcak gaz çıkar. Lavlar soğuduğunda sert kayalara dönüşürler. Volkanların yakınlarındaki topraklar koyu renklidir ve gri toz gibidir. Bunlar volkandan çıkan küldür. Aslında dünyanın bazı bölgelerinde aktif olmayan volkanları ziyaret edebilirsin. Yine de dikkatli olmalısın çünkü bir volkanın ne zaman patlayacağı belli olmaz. Bazı okyanus tabanlarının ve dağların volkanik patlamalarla oluştuğunu biliyor muydun?
Hortum nedir? Hortumlar gezegenimizde meydana gelen en sıra dışı hava koşullarından biridir. Kasırgaların sebep olduğu çok güçlü ve tehlikeli hava formlarıdır. Sürekli kendi etrafında oldukça hızlı bir şekilde dönen ve yoluna çıkan her şeyi yok eden bir hava akımıdır. Hortumların büyük binaları yok ettiği, ağaçları kökünden söküp yollara fırlattığı görülmüştür. Neyse ki her fırtınada hortumlar oluşmaz ve bazı alanlar hiç etkilenmez bile. Amerika'da özellikle de bahar aylarında dünyanın her yerinden daha fazla hortum görülür. İnanması güç ama bir yıl boyunca Amerika'da 1000'in üzerinde hortum yaşandığı kaydedilmiştir. Peki hortum nasıl oluşur? Pekala, sıcak ve nemli hava, kuru ve soğuk hava ile karşılaştığında kara atmosferinde değişiklikler yaşanır. Rüzgar yönünün değişmesi ve hızının artması dönme hareketini tetikler ve düz esmek yerine yerden yukarı doğru dönerek bir tüp halinde esmeye başlar. Bu denli hızlı ve şiddetli bir değişim hortumları meydana getirir. Hortumlar hakkında birçok araştırma yapılmıştır. Çünkü kimse tam olarak nasıl doğduklarını ve sonra yok olduklarını çözememiştir. Doğru mu yanlış mı? Hortumlar çok büyük hasarlara yol açmazlar. Yanlış. Hortumlar büyük hasarlar verebilir. Kasırga nedir? Kasırgalar çok şiddetli fırtınalardır. Çok büyük bir alanı etkileyebilirler. Güçlü rüzgarlarla içeriye ve yukarıya doğru çok hızlı hareket ederler. Tıpkı hortum gibi. Ancak bazı farklarla. Hortumlar daha güçlü esen rüzgarlardır ve genelde uzun sürmezler. Diğer taraftan kasırgalar bir hafta boyunca sürebilir. Okyanus sularının normalden yükselmesine sebep olan fırtına dalgalanmalarına yol açabilirler. Fırtına dalgalanmaları çok tehlikeli olabilir, kıyı şeridine yapılan evleri yok edebilirler. Kasırgalar göz denilen merkezin etrafında saat yönünde dönerek hareket ederler. Okyanusların üzerinde gezinerek, ılık sularla temas ederek ısı ve enerji toplarlar.
Bilim insanları bu tehlikeli hava olaylarının nasıl oluştuğunu, okyanus ve kara üzerinde nasıl hareket ettiklerini araştırıyorlar. Kasırgalar hakkında toplanan bilgiler hava tahminlerinin gelişmesinde ve kasırgaların ne zaman oluşacağını tahmin etmede kullanılıyor. Amerika New Orleans'ta meydana gelen Katrina kasırgası bu tür hava olaylarının verebileceği zararlara son örnek. Yani bu felaketlerin sebeplerini ne kadar iyi anlayabilirsek o kadar çok hayat kurtarabiliriz. 1979 yılına kadar tüm kasırgalara kadın isimleri verildiğini biliyor muydun? Artık hem erkek hem de kadın isimleri kullanılıyor. Bulutlar neden havada durur? Bulutlar muhteşemdir. Bu havada uçuşan pamuk gibi şeyler gece ve gündüz boyunca şekilden şekle girerler. Peki neden havada dururlar ve neden yapılmışlardır? Evet, öncelikle bulutlar su damlalarından oluşmuşlardır. Güneş havayı ısıttığında bulutlar oluşur. Yükseldikçe soğumaya başlar. Nem oranı yükseldikçe de bulut formu oluşur. Bulut ve onu oluşturan hava dışarıdaki havadan daha sıcak olduğu sürece bulut havada kalır. Havanın su içerdiğini biliyor muydun? Ancak havayla her temasımızda ıslanmıyoruz, değil mi? Bunun sebebi yeryüzünde suyun genelde su buharı denen bir gaz formunda olmasıdır. Sıcak hava genleşir ve yükseldiğinde soğur. Soğuk hava sıcak hava kadar su buharı içermez. Böylece buharın bir kısmı havada uçan minik toz parçalarına dönüşür ve her toz parçasının etrafında su damlacıkları oluşur. Milyarlarca damla bir araya geldiğinde ise gözle görülebilen bulutlar meydana gelir. Bulutlar rüzgarla hareket eder ve bazen çok hızlanabilirler. Özellikle de bir fırtınayla karşılaştıklarında. Çimlere uzanıp bir gökyüzüne bak. Bulutlara baktığında nasıl şekiller görüyorsun? Bir hayvan mı? Bir ağaç? Bak bakalım neler göreceksin. Şimdi çiçeklerin neden farklı renkleri ve kokuları olduğunu ve ağaçların önemini öğreneceğiz.
Çiçeklerin renkleri ve kokuları neden farklıdır? En sevdiğin çiçek hangisi? Gül, zambak ya da lale? Çiçeklerin bir sürü çeşidi vardır ve muhteşem koku ve renklere sahiptirler. Çiçeğin kokusu büyüdükçe gelişen taç yapraklarının ürettiği özel yağlardan gelir. Bu yağ buharlaştığında, ki bu çok kolay olur, bizim algılayabildiğimiz bir koku yayar. Farklı çiçeklerin yağlarında bulunan çeşitli kimyasal bileşimler çiçeklere kendine has bir koku sağlar. Bazıları güller, leylaklar ve nilüferlerde olduğu gibi hoş ve tatlı iken bazıları oldukça kötü kokulardır. Örneğin Güney Amerika'da yetişen pelikan çiçeği tıpkı çürük et gibi kokar. Çiçekler kırmızı, mor, turuncu, sarı ya da pembe renklerini hücrelerindeki renklendirici öz sularından, pigmentlerden alırlar. Çiçeğin öz suyunu almak için üzerine konan böcekleri de cezbeden bu renkler ve kokulardır. Bunu yaparak böcekler polenlerin yayılmasını ve yeni çiçeklerin oluşmasını sağlarlar. Daha fazla böceğin ilgisini çekmek için çiçekler taç yapraklarındaki bu yağları yaprakları, kökleri ve meyvelerinde de bulundururlar. Bitkileri kimlerin araştırdığını biliyor musun? Botanistler tohumların yayılmasından ormanların oluşumuna kadar bitki örtüsü ile ilgili her şeyi inceleyen bilim insanlarıdır. Etrafımız bitkilerle kaplıdır. Öyleyse onlara neden daha yakından bakmıyoruz? Ağaçlar neden bu kadar önemlidir? Ağaçlar değerli oldukları gibi bizim varoluşumuz için de gereklidirler. Bitkiler olmadan bizim de bu güzelim gezegende yaşayamayacağımızı tahmin etmek hiç de zor değil. Ağaçlar yaşam için vazgeçilmezdir. Ormanlar ve ağaçlarımız dünyamızı güzelleştirmek için çalışırlar. Peki hayatta kalmamız için neden bu kadar gerekliler? Ağaçlar oksijen üretir. Pek çok insan farkında olmasa da ormanlar aynı zamanda soluduğumuz havayı temizleyen bir filtre gibi çalışır. Ağaçlar toprağı temizler. Ağaçlar kökleri yardımıyla topraktaki zehri yok ederler. Ayrıca bizim ürettiğimiz tüm o istenmeyen kirlilik ve atıklardan da kurtulmamızı sağlarlar. Ağaçlar gölge ve serinlik verir. Bizi güneşli bir günde güneşten ya da fırtınada yağmurdan korurlar.
İngiltere'de koca bir hafta ağaçların kutlanmasına adanmıştır. Tüm ülkede çeyrek milyon ağaç dikilmesi ve ormanların yenilenmesi için bir kampanya yürütülüyor. Yabani ot nedir? Bir daha dışarı çıktığında bahçeye bak bakalım, yabani ot görebilecek misin? Yabani ot sıradan bir bitki gibi görünebilir ama bu seni yanıltmasın. Yabani otlar güçlü ve dayanıklı olup istenmeyen yerlerde türer ve bitkilerden fazla gelişebilirler. Hayatta kalmak için toprakta diğer bitkilerin ihtiyacı olan besin ve nemi tüketirler. Bunun adı mikanya ya da bir dakika otu. Zararsız görünüyor olabilir ancak Assam'da ve Hindistan'ın çay üretilen diğer bölgelerinde çayın 1/3'ünü yok ederek çiftçileri büyük zarara uğratıyor. Bitki uzmanları bu sinir bozucu bitkiden kurtulabilmek için alternatif yollar arıyorlar. İçinde yaşadığımız çevre hayatımızı şekillendirir. İklim değişiklikleri yaşamımızı bir anda alt üst edebilir. Dünyamıza iyi bakmalıyız ki yaşamımız için vazgeçilmez olan bitkiler, ağaçlar, çiçekler ve okyanuslar sağlıklı kalabilsinler.